Gənclər salam. T R S imtahanımıza sayılı günlər qala e, çıxmış sorulardan min doqquz yüz səksən ikinci ilin imtahan suallarına baxacağıq bugün. A Q suallarına başlayaq. Demək, soru birdə bizə bir şifrə sorusu verilmişdir. Soruda ilk başlayacağımız hissə ya öndən olar, ya da sondan olar. Çünki ən rahat görünən parçalardır. İlk sıraya baxsaq, sütun üzrə baxanda K, A, T, K, T. Bizdə iki eyni K var, iki də T var. Biz bilirik ki, sol tərəfdə verilən hissələr sağ tərəfdə də rəqəmlərlə şifrələnmişdir. Yəni, solda verilən hərflərin sağda şifrələri verilmişdir. Buradan ilk sıraya baxsaq, eyni olan birlər var, dördlər var. Tək qalanlar, yəni buradakı A, buradakı iki bir-birinə eşitdir. Demək, A nə imiş? iki imiş. O zaman A'ların yerində iki olarsa, cavablara baxsaq iki, altı var, lazım olmaz. altı, iki çıxar, üç, bir çıxar, iki, iki, bir də iki, iki olan iki variantla üzləşərik. iki cavabımız olar. Biz artıq ikinin nə olduğunu tapa bilərik. Məsələn, burada iki ilə başlayan bir hissə var. Məsələn, C variantı var. iki min üç yüz iyirmi bir. Burada da ayaq sözü var. Demək ki, bura tam tamına ayaq sözü uyğun gələr. Çünki A-dan zaten bir dənədir. iki ilə başlayan da bir variant var. O zaman biz e, üçün Y olduğunu görərik. Bizdə burada üç var. Sözümüzdə isə Y olmadığı üçün Y yoxdur deyə bu cavabı atarıq. Demək ki, doğru cavab D olar. İkinci soruya keçək. İkinci soruda yenə bir şifrə sorusudur. Yenə ilk sütundan baxsaq, eyni olan bir şeylər varmı? iki dənə kare var, iki də üçgən var. Demək ki, tək olan bir tək qara kare qaldı. Yəni siyah kare qaldı. Burada iki, iki var, iki də bir var, bir tane dörd var. Siyah karemiz neymiş? dörd imiş. O zaman burada da dördlər olur, burada da dörd olur. dörd ilə başlayan bir söz var mı? dört min yüz, dörd yüz on beş. Burası siyah kare olur və ya bunu buraya yazsaq daha yaxşı olar. dörd yüz on beş. Dairəmiz o zaman beş olur. Siyah dairə beş isə sonu beş ilə bitən iki cavabımız var. Bizdə e, birin qiyməti beyaz karedir. bir bizə lazım deyil. Niyə? Çünki bizdə kare soruşulmur. O zaman Y çıxar. Doğru şık B olur. Üçüncü soruya keçsək. Birinə də son parçadan baxsaq, bir dəfə də sondan baxaq. Aynı olan şeylər var mı? iki siyah kare var. iki aynı bir var. Demək ki, siyah kare neymiş? bir imiş. Sonu bir ilə bitər. O zaman diğer şıklar elənir. iki doğru şık qalır. Y və D. Görək hangisi olacaq. Ee, bura baxarsaq, buradan üçüncü sütunda üç aynı üçgən var. Üçgənimiz neymiş? dörd imiş. Sonluğu zaten hər ikisində dörddür. Ön parçada fark var. Yəni üç, beş və ya üç, iki. Diğer parçalara baxsaq, İkinci sıraya baxsaq, iki aynı siyah dairə və beyaz dairə var. Bir tək üçgən var boşda qalan. Aynı olanlar ikilər, üçlər gedərsə üçgənə beş qalır. Demək ki, öndə də beş olur. D elənir, Y qalır. Dördüncü soruya baxsaq. Dördüncü soru bir işləm sorusudur. İşləm soruları nasıl çözülür? Ee, keçən imtahanda da göstərdik. Bir daha baxaq. doqquz və üç verilmişdi bizə. Bir də on altı, beş var. Karenin iki tərəfi var, solu və sağı. Sol tərəfdə verilən parça karenin soluna aiddir. Sağ tərəfdə verilən parça da sağına aiddir. Və burada bir kuralımız var. A karedən A almış, e, yəni A-nı kökə salmış. A kareni biz kökə salsaq bir tək A alırız. E, ikinci parçada B-ni ikiyə çarpmış, iki B demiş. O zaman on altı və beşə eyni şeyi tətbiq edək. on altını kökə salsaq dörd olur. Bir də beşi də ikiyə çarpsaq on olur. Toplasaq on dörd olur. Doğru şık A olur. Beşinci soruya keçək. Beşinci soruda yenə bir işləm sorusudur. on altı və beş verilmiş. İşləmə görə işləyəcəyik. İşləmimiz nədir bizim? Dairə işləmi. E, dairəni yuxarıda tapırıq. iki A'mız on altıya eşitdir. iki A'mız on altı isə demək ki, A'mız nəymiş? səkkizmiş. A'nın yerinə səkkiz yazarıq. B'miz də beş olur. A səkkiz, B beş isə fark üç edər. Birinci tərəf üç isə üçgən ortaya düşər. üç və üçü çözərik. Üçgən tapılar yuxarıdan. A da üç, B də üç olur. üç çarpı üç bizə nə verər? doqquz. Doğru şık B olur. Altıncı soruya keçək. Mən soruları bir qədər tez-tez deyəcəm ki, vaxtınızı çox almayayım. Basit sorulardır. on iki və altı ilk olaraq parantezə baxaq. on iki altıdan e, nə etmiş? Kurala baxsaq, yuxarıdakı deyir üç eşitlikdə dairə işləmi. Tamam. Buradan biz görəvi anlayıb sonra burada çözəcəyik sorunu. yeddi, üç, bir demiş. Eksi olsa, bir də eksi olsa yedi eksi üç dörd yapar. dörd eksi bir üç edər. səkkiz eksi beş üç edər. Eksi iki bir edər. Demək ki, dairə işləmi neymiş? Eksiymiş. Kural bulduq. on iki eksi altı eşittir altı eksi iki eşittir dörd. Doğru şık D. yedinci soruya baxaq. yedinci soruda bir B A A C'dən A almış. Demək ki, C B'dən də C almış. O zaman orta parçalara baxsaq, iki A'nı eşitləsək, yan yana yazsaq A A olur. B C'ni yazsaq B C olur. B B'ni yazsaq B B olur. O zaman beş və üçü birləşdirəlim. Olsun əlli üç. E, ilk parça əlli üç isə dairə işləmi düşər iyirmi üçə baxsaq. Ortaları üç və ikini birləşdirsək o zaman buradan da doğru şık üç, iki, otuz iki mi olur? Y.
Diğer soruya baxaq. səkkizinci soruda. Belə sorularda əgər e, ədədlər böyüksə, yəni rakamlar böyüksə üç yüz qırx doqquz, üç yüz iyirmi doqquz, bir də küçük bir sayı almış, otuz almış. O zaman bunlarda e, ədəd kimi deyil də, yəni e, sayı gibi deyil də rakam kimi baxmaq önəmlidir. üç, dörd, doqquz bunları toplarsaq nə edər? E, on altı edər. İkinci parçaya baxsaq üç, iki, doqquz toplarsaq on dörd edər. Bunları da toplarsaq otuz alırız. sekiz, sekiz, iki, dörd, sekiz, üç toplamı otuz üç. üç, iki, altı, on bir, on bir toplamı iyirmi iki. O zaman bu parçası on üç artı altı, bir, on bir eşittir iyirmi dörd yapar. Doğru şık B. Diğer soruda bir işlem sorusu. dört yedidən iyirmi beş almış, on iki üçdən iyirmi bir almış. Kuralsız e, işlemlere ait bir sorudur. Buradan e, bir şeyler edip de sonuncu parçada olan cevabı almak zorundayız. Basit bir sorudur bu da. E, burasına A desem, burasına B desem A artı üç B kuralımız olur. O zaman e, ikinci parçanı üçe çarptık. Yani bir sıradan göstereyim. beş artı on dört çarpı üç eşittir kırk yedi. on dört artı on iki çarpı üç eşit olur elli mi? elli olur. O, on dört artı otuz altı doğru şık Y. Diğer soruya bakak. onuncu soruda yine bir işlem sorusu, kurallı işlem. Bunların toplamı on birmiş. Ee, o zaman ben bunları taraf tarafa toplarsam üçgenler biri artı biri eksi olduğundan gelir. on iki artı siyah daire eşittir kare artı on bire. Bizden istenilen e, kare eksi daireymiş. Daireni sağa keçirsək on biri sola atsaq on iki eksi on bir eşittir kare eksi siyah kare eksi siyah daire. O zaman doğru şık bir olur. Cevap bir. A şıkkı. on birinci soruya baxsaq. on birinci soruda bu sıradan görərəm ki kare bölü iki eşittir daire. O zaman bir karemiz eşit olur iki daire. Sonra e, burada əvəz etsək kare artı e, demək karenin yerində iki dairə yazsaq, əvəz etsək iki dairə artı dairə eşitdir üç dairəyə. O da eşittir on ikiyə. Buradan dairə işləminə dörd tapmış oluruq. on iki bölü üç yəni. Dairəmiz dörd olursa kare sekiz olur. Dairə dörd isə üçgen on olur. Üçgen on, dairə dörd, kare sekiz. Toplamı iyirmi iki edər. Diğer soruya baxsaq on ikinci soruda. Yine aynı tip bir soru. Önceki soru kimi yapsak bunu da kare bölü iki eşittir üçgense o zaman buradan bir siyah kare eşittir iki üçgen alırız.
Sonra karenin yerində iki üçgen yazsaq, bunları da taraf tarafa çıxarsam, üçgen eksi iki, eksi iki üçgen, eksi artıq burada artı olur. Birbaşa yazaq. Artı direkt yazdım. Artı kare, artı daire eşittir. Daire, siyah daire eksi yedi. Buradan eksi üçgen eşittir. Eksi beş, üçgen eşittir beş olur. Üçgen beş ise bir yerde yerine koysak beş eksi iki eşittir üç olur. Burası beş ise burası on olur. Kare on, daire üç, üçgen beş olur. O zaman toplamları on sekiz, doğru şık A. Diğer soruya baksak bir e, dizi sorusudur. Dizilerde bildiğimiz kimi sıralamalara baxırdıq. E, demək bu ikisi arasında ilk iki sıra arasında bir ilişki olacaq. İlk iki sıra arasında bir işlem olacaq və e, aynısı üç və dörd arasında da e, yapılacaq. Yəni təkrar olunacaq. Deməli sıraya başlarsaq ikidən səkkiz almış, sonra dörd almış, on altı, səkkiz çarpı dörd dersək bölü iki olur. Çarpı dörd bölü iki, çarpı dörd bölü iki. İkinci sırada çarpı iki, çarpı iki bölü dörd, çarpı iki bölü dörd, çarpı iki bölü dörd. İlk sırada çarpı dörd bölü iki, ikinci sırada çarpı iki bölü dörd. Rakamlar yeri değişmiş, çapraz. Ee, üçüncü sıraya baxaq. Bölü iki çarpı üç, eksi dört çarpı üç, eksi dört çarpı üç, eksi dört çarpı üç bölü alınmadı. O zaman eksi ettim. Eksi dört çarpı üç. Ee, burada nasıl olubsa, yəni e, çarpaz yer dəyişmişsə, burada da üç və dörd olur. İşlem aynı kalmış. Çarpıda bölüdə yer dəyişməmiş. Eksi çarpı olduğu kimi saxlayaram. Eksi üç çarpı dört işlemi hangisinde onu buluruz. Eksi üç çarpı dört. Eksi üç çarpı dört. Eksi üç çarpı dört direkt görünür. Eksi üç çarpı dört. Doğru şık Y. Diğer soruya baxaq. on dördüncü soruda. Soru artı arta geden bir işlemle işlenmiştir. iki, iki aynı olmuş. ikiden ikini yalnız e, ya artı sıfır derim ya da çarpı bir derim. Çarpı bir olsun. O zaman burası çarpı iki olsun. Burası çarpı üç olsun. O zaman burası çarpı dört olur. Bir de çarpı beş olursa kırk sekiz e, çarpı beş D şıkkı olur. iki yüz kırk olur. on beşinci soruya baxsaq altı yüz iyirmi beşdən yüz iyirmi beş almış, beş yüzdən yüz almış, bölü beş dersək, bölü beş dersək. Burası da bölü beş olursa dörd yüz mü olur? Bölü beş olursa deməli üç yüz iyirmi bölü beş altmış dört mü olur? Evet, doğru şık D, altmış dört olur.
Diğer soruya keçelim. on altıncı soruda on iki, üç, yedi, iyirmi səkkiz, yedi, on bir. Burası bir bölü dörd olursa bölü dörd, bölü dörd, dokuz olur. üçdən yediyə artı dörd dersək, artı dörd dersək, artı dörd, artı dörd. O zaman on üç, dokuz, on üç. Doğru şık Y. on yedinci soru bir tablo sorusu. Burada hem böyle bakabiliriz. Yani soldan sağa hem yukarıdan aşağı. Ee, biz soldan sağa bakarsak çok rahat görünər. Artı üç. Bir de burada da artı üç var. Burada da artı üç var. Burada da artı üç. Artı üç, artı üç. Hepsi artı üç ise o zaman artı üç olursa S altı olur. Bir de artı üç olursa B yedi olur. Artı üç ile on olur. B yedi. Artı üç olursa A da beş artı üç sekiz mi olur? sekiz olur. sekiz, yedi, altı. sekiz, yedi, altı. Doğru şık Y olur. on sekizinci soruya bakalım. Yeni bir tablo sorusu. Burada A, B, S vermiş. A'nın bir kuralı, B'nin bir kuralı, S'nin de bir kuralı olacak. Yukarıdan aşağı bakarıq sütun üzrə. A'sı artı iki olursa iki artı iki dört, altı artı iki sekiz, dört artı iki altı, dokuz artı iki on bir olur. Ee, diğer sıraya baxsaq ikidən altı almış, altıdan on almış, dörddən sekiz almış, artı dört dersək. Ee, sonuncu parçada da artı sekiz olur. iki artı sekiz on, altı artı sekiz on dört, dört artı sekiz on iki, dokuz artı sekiz on yedi, dokuz artı dört on üç, on bir, on üç, on yedi. on dokuzuncu soruya bakarsak yine bir tablo sorusu var. Bu tip tablo sorularında böyle bir şeyler görürsem eğer, yani e, bir çıx işarələri varsa, alınmayan bir işlem olduğu zaman bir tire işarəsi koyar. Yani böyle bir eksi işarəsi koyar. Yani burası bölü olursa dört bölü iki dersek iki olur. dört bölü üç bölünmez. E, yani qalıq qalır. O zaman eksi qoydu. Bir çıx qoyar. dört bölü dört bir olur. üç bölü iki yenə bölünməz. üç bölü üç bir olur. altı bölü iki üç olur. altı bölü üç iki olur. altı bölü dört de bölünməz. üç bölü dört de bölünməz. O zaman çıx olar. A'sı iki, B'si bir, S'si üç olur. Doğru şık iki, bir, üç mü? B olur. Diğer soruya baxaq. iyirminci soruda İki tərəf var. A dersək, B dersək, A kare eksi B kare olur. Doğru şık. Deməli, altı karesi eksi beşin karesi on bir yapar. dördün karesi eksi birin karesi on beş. beşin karesi iyirmi beş. ikinin karesi dört. iyirmi beşe eksi dört, iyirmi bir. Doğru şık D. iyirmi birinci soruya baxarsaq, iyirmi birinci soruda bir parça vermiş, bir dörtgendir. Dörtgenin tamamı yüz altmış. Ee, daha sonra dörtgenin bir parçası vermiş, dörtten bir parçası. Tam da dörtten bir parçası verərsə, o zaman burası kırk olur. Dörtten bir parçanın da yarısı dersə, o zaman iyirmi olur. Ee, verilen parçanın da yarısı dersə, üçüncüdə o zaman on olur. Bizden ikinci artı üçüncü ne isteyer? iyirmi artı on eşittir otuz olur. Doğru şık B. iyirmi ikinci soruya baxaq. Bir şəkil sorusudur. iyirmi ikinci soru. Parçalara baxarsaq A var, iki B var. O zaman iki tane olana B dersem B B olsun. Burası A olsun. Zaten bir tane. Ee, aynen burada da A var. Dikdörtgene biz ne dedik? A dedik. O zaman dikdörtgen yine A olsun. Ee, sonra iki tane S vermiş. Bunlardan aynı. Bunlara S dersem. Bir de D olsun. Üçgene de D dedim. Üçgenimiz D olursa burada aynı olan S'ler vardı. Bunları kırmızı yazsak. Burası S. S dersem S olsun. Bir de bizde kare var. Yani dikdörtgen gibi kare olsun. Burası da A olsa. O zaman bir A dört S bir D mi olur? bir A A değil de B. Burası kare neydi? B idi. Karemiz B idi. dört S bir D bir B olur. Doğru şık S olur. Diğer soruya baxsaq iyirmi üçüncü soruda. iyirmi üçüncü soruda yine bir şekil sorusu verilmiş bize. Tam da bir baştan başlasaq. Mesela buradan başlayalım. Burası A olsun. Ee, bir, iki, iki adım ilerlemiş A buraya gelmiş. bir, iki, iki adım ilerlemiş A burada. bir, iki, iki adım da ilerlerse saat yönünde A burada olur. D elənir. Diğer parçaya baxsaq buna B deyəlim. B bir addım yuxarı çıxdı, bir addım sağa gedərsə burada olur. Bir də aşağı düşərsə burada olur. B'ni yazarım. B bu zaten çıxmış, elənmiş. Burada da doğru yerdə deyil. İki şık da elənir. B, Y də elənir.
Son parçaya bakalım. Burası S olsun. Bir adım yukarı giderse eğer, çünkü burada yukarıdadır. Yukarı giderse burada olur. Bir adım da yukarı kalkarsa burada olur. Sola geçer. Saatin eksi yönünde oldu. O zaman solda olduğu zaman A elenir, S kalır. Doğru şık S. yirmi dördüncü soruya bakalım. yirmi dördüncü soruda bir şekil soru. Burası kırmızı göstereyim. Burası A olursa burası da B olur. Biz e, B'ye değmesek B kalsın. A'nı doksan derece saatin aksi yönünde saatin eksi yönünde doksan döndürsək, yəni sağdan sola doğru doksan döndərsəm, bir də ortaya qoysam, o zaman bu parça qalsın olduğu kimi B elənir, C elənir, D də elənir, A, Y doğru qalır. Bu parçanı doksan sola döndərdiyimiz zaman uzun hissəsi, yəni bu parça uzun olan hissə sola düşür. Burada doğru. A da elənir. O zaman doğru şık Y olur. iyirmi beşinci soruya baxaq. Bir küp sorusu, küp açma sorusu. Biz bilirik ki, küplərdə e, karşı üzlər və komşu üzlər var. Karşılar hangisi, komşular hangisi, onları göstərelim. bir, dörd karşı, üç, altı karşı, bir de iki, beş qarşı üzlər. Yəni qarşı üzlər eyni anda görünə bilməz. E, qarşı üzlər hangisisə, hansısa qarşı üzlərdirsə, onlar heç bir zaman eyni anda küpün bir üzündə görünə bilməzlər. Qonşu üzlərsə görünə bilər. O zaman bir, dörd eyni anda görünə bilməz. Hansısa işıqda varsa o işıq elənir. bir, dörd aynı anda görünür deyə elənir. Digər parçaya baxaq. Məsələn iki, beş eyni anda görünə bilməz. Burada görünür. O zaman B də elənir. Bu bir kuraldır. üç, altı da aynı anda görünə bilməz. A da var, elənir. Bir də C-də də var, C də elənir. Doğru şık Y olur. iyirmi altıncı soruya baxaq. iyirmi altıncı soru bir qrafik sorusu. Basit bir soru. Üst sırada verilmiş hissədə burada illər göstərilmiş. İllərə uyğun olaraq e, çevrələr verilmiş. Bu çevrələri daha sonra aşağıda qrafikdə çizgi olaraq istəmiş bizdən. E, direkt beş şıkkı zaten görünür. Nədən görünər? Burası üç, burası beş, səkkizdə üç və səkkizdə beş. Baxarsaq burası otuza denk gəlmiş, burası əlliyə denk gəlmiş. Yəni M olan üç olmuş, N olan beş olmuş. Aynen buradaki gibi.
Burası iki və altı, e, eyni baxsaq, burası iyirmiyə denk gəlmiş, altmış və burası da altmışa denk gəlmiş, altı yəni. iki və altı var yenə. M-də iki olacaq, yəni M iyirmi olacaq, N-də altmışda altı olacaq. bir və yedi var. E, birisi yetmişə denk gəlməli, N yəni digəri də birə. Digər şıqlara baxmadım artıq, zaman getməsin. Diğer parçaya baxsaq, yenə bir qrafik sorusu, iyirmi yeddinci soruya baxaq. Yine aynı şəkildə burada verilən qrafik aşağıda aynı çizgilərlə bulunmalı. Yəni sütun qrafikdə verilmiş. E, belə baxarsaq, son parçaya baxsaq, N-ə baxaq. N otuz olmuş son iki parçada. Yəni həm min doqquz yüz altmışda həm də min doqquz yüz yetmişdə N-in sayısı nə? otuz. N-in qrafiki otuzda. O zaman e, son iki parçaya baxaq. Yəni N bizdə siyah olandır. Burası da otuz, burası da otuz. otuz, otuz doğru. otuz burası yanlış, az olmuş, C elenir. Burası yanlış, D elenir. Aynı değil. Yani bunlar aynı olmalıydı. E de elenir. Bunlara baxarsaq bu iki şık arasında fark nədir? Burası aynı. min doqquz yüz əlli N və min doqquz yüz altmışda M aynı. Burada isə aynı deyil. Gəlin baxaq. iyirmi olan hissəyə baxsaq, burada hər ikisi eyni nöqtədə kəsişmiş. Yəni min doqquz yüz əlli və min doqquz yüz altmış aynı olmuş. Ee, o zaman min doqquz yüz əlli min doqquz yüz altmış aynı, aynı mı olmuş? Yox, aynı olmamış. Farklı. Baxın, e, kəsişmə tam ortadadır. min doqquz yüz əlli və min doqquz yüz altmış aynı olmamış. Farklı olmuş. O yüzden B elenir, B elenir. Burası zaten aynı verilmiş. Olmaz. Yanlıştır. Doğru şık A olur. iyirmi səkkizinci soruya bakalım. iyirmi səkkizinci soruda nə vermiş bizə? Bir çevrə alan mövzusundan sahə istənir. A kare nə olur deyə sormuş. Bu sorunu çözmək üçün çox kolay bir şey edərik. Yəni buradan bir xətt çəksək, bir doğru xətt çəkirəm, buradan da bir xətt çəksəm. Sonra baxaram ki, hündürlüyü nəymiş? birmiş. Uzunluğa baxsaq, bir, bir oldu iki, bir, bir oldu iki. Burası iki isə bir də burada iki var. Komple desəm mən bura altı mı alıram? altı alaram. Uzunluq altı, hündürlük bir. bir çarpı altı eşittir altı. İkinci parçaya baxsaq, bir, burası orta iki idi. Bir də bir var, dörd olur. Burası da birdir. bir çarpı dörd mənə dörd verər. Burası da dörd olur.
Burada birin ikiyedir. O zaman bir çarpı iki eşittir iki olur. Zaten ben bilirəm ki, dikdörtgəndə hər hansısa bir karedə S eşittir A çarpı B'ye. Yəni burası A ise burası da B olur. A çarpı B. O zaman bunların hepsi toplanır. altı artı dört artı iki eşittir on iki yapar. Doğru şık D olur. yirmi dokuzuncu soruya baxsaq. Bu soruda da bizdən e, X istənir. Yəni uzunluq olaraq. Burası iki imiş. Burası da iki. O zaman bir doğru çeksem bu iki olur. Bu da iki olur. Zaten bunlar eşit. Bunu silsək burası da iki olur. Bu da tam yarısı bir olur. Bu da tam yarısı bir olur. Toplamı altı olur. Doğru şık C. Diğer otuzuncu soruya baxsaq, otuzuncu soruda da bizdən X istənilir. Bu doğru parçasına baxsaq, bizdən istənilən parça ki X-dir. Tamamı nəyə eşitdir? Bir onu bulalım. Burası iki B. Ee, bir də B varmış, bir də sonda C varmış. O zaman ben bunları toplarsam tam tamamı olur. iki B artı B artı C eşittir üç B artı C'ye. Bizdə lazım olan, olan hissə X'miş. Və burada bir B var, bir də C var. Bundan mən bir B və bir də C çıxsam, o zaman nə qalır? Yalnız iki B qalır. Yəni bu orta parça tamamilə iki B olur. Doğru şık A olur. Bir də e, bir də var mı soru? Yoxdur. Artıq G soruları gəlir. E, daha bir ilin sonuna gəlmiş olduq. İnşallah e, növbəti illəri də çəkib sizinlə paylaşacağım. Sağ olun.